Merhabalar, Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere e, tam da mevsimi, kış mevsiminde bolca da var pazarlarda e, ayva reçeli yapmak istiyorum. E, burada iki buçuk kilo ayvam var. Şimdi onları güzelce kabuğunu soyup e, içinin çekirdeklerini e, çıkartacağım ve küçük küçük doğrayıp tekrar karşınıza geleceğim. Bunun için ayva reçelimiz için e, ben çok reçelleri çok şekerli, çok tatlı yapmıyorum. E, iki buçuk kilo ayvaya e, bir buçuk kilo şeker kullanacağım. E, tabii bir miktar su da koyacağız. İşte bir buçuk iki litre kadar da su koyacağız. E, bir de e, yarım limon kullanacağım. Malzemelerim bu kadar. Şimdi ayvalarımı zaten yıkadım. Kabuklarını soyup güzelce ve küçük küçük doğrayacağım. Ne kadar boyutta doğradığımı size de göstereceğim. Evet, ayvalarımı soydum. Soyarken de şöyle bir soy soyla e, kolay oldu arkadaşlar. Ayıkladım, soydum. E, herhangi bir suyun içine veya işte limonlu suyun içinde bekletmiyorum. Çünkü ben bir taraftan yapıp doğ-, bir taraftan doğrayıp yapmaya başlayacağım. E, bir de kararması, kararmasını önlemek gibi bir derdim de yok. Zaten ayva e, hafif böyle pembeleşecek reçel olurken. Yalnız e, şöyle işte on yedi on sekiz kadar, en fazla yirmi kadar çekirdeğini aldım. E, kıvamını oluşturmak için ve rengini oluştururken e, yardımcı olacak bunlar bize. Şimdi tencereme e, doğramaya geçmeden önce ayvalarımı tencereme şekerimi ve suyumu koymak istiyorum. E, bir buçuk kilo şekerim var tarttım ama ben bardak ölçüsü de vermek istiyorum size. Şöyle iki yüz mililitrelik bir bardağım var, onunla ölçeceğim. Evet, bu bardağımla dokuz bardak şeker oldu. iki yüz mililitrelik bardak biliyorsunuz. Ve yine dokuz bardakta ne kadar şeker koyduysam o kadar su koydum arkadaşlar. dokuz bardak da su koydum. Şimdi bunu bir karıştırıp altını açacağım. Bu arada ayvaları doğramaya geçiyorum. Evet, ocağın altını yaktım. Şekerle su kaynayacak. Ben de bu arada soymuş olduğum ayvaları ince ince küçük küçük doğruyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde hepsini doğrayacağım.
Evet, e, şeker ve su on dakikadır kaynıyor. Şimdi meyvelerimi doğradım, ayvalarımı, onları içine atacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde doğradım. Kararmadılar hiç. Galiba tencerem küçük gelecek. Değiştirmem gerekecek tencereyi. Tabii iki buçuk kilo ayva var burada. Bir buçuk kilo şeker ve e, şeker dokuz bardaktı. dokuz bardak da su var. Şimdi ben bunu değiştireyim tenceresine. Daha büyük bir tencereye alayım. Evet, tenceremi değiştirdim. Tabii reçeli büyük bir tencere yapmak daha e, kolay ve daha pratik arkadaşlar. Çünkü bu biraz sonra kaynayacak, köpüklenecek. E, üzerinden köpüklerini alacağız. Taşma riski de olmaz büyük tencerede. Evet, kaynamaya başlayınca da çekirdeklerini atacağım içine. Altı önce açık. Ee, önce bir orta ateşte bir yarım saat kaynatacağız. Daha sonra kısacağım. Evet, ayva reçelim kaynıyor. Yeni kaynamaya başladı. Şimdi e, arkadaşlar bu ayıkladığım on sekiz yirmi adet e, ayva çekirdeğini şöyle bir keseceğin içine koydum dağılmasın diye. Onu da içine atıyorum. Bu e, çekirdekler benim ayva reçelime çok güzel bir renk ve e, kıvam verecek. Evet, kaynamaya devam etsin. Biraz sonra köpüklenmeye başlayacak. Köpüklenmeye başladığında da e, kenarında kalmış köpüklerini alacağız. Eğer e, bir reçelin köpüğünü ne kadar çok alırsanız arkadaşlar, kö-, e, reçelimiz o kadar parlak olur. Cam gibi parlak olur. Yavaş yavaş bakın böyle bir köpük çıkacak. Biraz daha zamanı var. Normalde ben diğer reçellerimi bu şekilde yapmıyorum. E, su katmıyorum hiç. E, sadece ayva reçelini bu şekilde yapıyorum. Bir de reçel yaparken ayva reçelini de bekletmedim gördüğünüz gibi. Böyle doğrayıp da akşamdan bekleteyim, iki saat üç saat bekleteyim, onu da yapmıyorum. Direkt hemen doğrar doğramaz yapmaya başladım.
Ve keseceğimiz de burada. Hem dağılmayacak, içinde çekirdekler. Ocağın altı yüksek derecede açık, kısık değil. Biraz böyle kaynasın. Kaynadıkça da tam ortasında biriken şunlar değil arkadaşlar, bakın bunlar değil. Şurada şöyle bir e, köpük oluyor. Şu. Bu bizim reçelimizin rengini bozar çünkü. Onu alacağız. Ee, bazen görüyorum e, küçük bir parça tereyağı da katıyorlar. Ben e, o onu ilk duyduğumda bundan işte beş altı sene evvel, belki daha fazla, denemek için yaptım. Tereyağı kattım. İşte tamam, çok fazla köpük olmadı ama bu sefer e, bir süre sonra reçelin tadının e, değiştiğini, kokusunun değiştiğini fark ettim. Ve bir seferde o zaten yaptığım, bir daha da katmadım. Yani köpük çıksın. Çıktıkça böyle alırız. Zaten bunu bırakıp da başka bir iş yapmaya gidemiyoruz. Yaklaşık yarım saat böyle kaynayacak. Yarım saatte kısık ateşte kaynayacak. Reçelin etrafında dönüp duracağız yani mecburen. E, bırakayım da içeride başka bir işler yapayım diyemeyeceğiz. Böyle de dururken şöyle çıkan köpükleri ara ara alacağız. Evet, yarım saattir böyle yüksek ateşte kaynamaya devam ediyor reçelimiz. Şimdi artık altını kısıyorum. Bir yarım saatte böyle kısık ateşte kaynasın. Gördüğünüz gibi hiç dağılma yok. Gayet güzel kaynamaya devam etsin. Evet, reçelim kaynamaya devam ediyor. Ben bu aşamada biraz, e, aroma vermesi için yarım tatlı kaşığı şöyle portakal kabuğu rendesi katıyorum ayva reçeline. Çok güzel bir aroması olacak arkadaşlar. Evet, kaynamaya devam etsin. Evet, artık, e, reçelimiz, e, yaklaşık bir saattir kaynıyor. İlk yarım saati hızlı kaynadı. İlk yarım saatten sonra, e, altını kıstım. O aşamada içine yarım tatlı kaşığı portakal kabuğu rendesi attım. Şimdi, e, yarım limon suyu gezdiriyorum reçelime. Hiç dağılmadan, parçalanmadan. Bakın rengi de, e, biraz değişti. Şimdi artık kıvamını kontrol edeceğim. Ondan sonra söndüreceğim. Kıvamını kontrolünü şöyle yapıyorum. E, buzdolabına, e, ufak bir tabak koydum. Soğudu. Şimdi onun içine şöyle Bir iki damla koyacağım. Bu arada meyvesine de bakmış olayım. Evet. Bunu buzdolabına koyuyorum. üç dakika buzdolabında dursun. Sonra kıvamına bakıp söndüreceğiz. Evet, dolaba koymuş olduğum, e, kıvam için. Evet. Bakıyorum. Gayet güzel. Kıvamı da iyi. Hatta meyvelerin de kontrolünü yaptım. Çok güzel. Şimdi altını kapatıyorum. Evet. Harika bir kıvam oldu. Şimdi ben bunları sıcak sıcak kavanozlarım var. Kavanozlarımın, küçük kavanozlarımın için reçelleri o şekilde saklıyorum ben. Ee, söndürür söndürmez hemen bunu da göstereyim size. Evet, bu şekilde elime tabii dikkat ederek dolduruyorum. Meyve ve suyunun eşit olmasına dikkat ediyorum. Ve kapağını sıkıca kapatıp sıkıca kapatıp ters çeviriyorum. Bu şekilde. Şimdi hepsini böyle kavanozlara dolduracağım. Çünkü böyle küçük kavanozlara yaptığım zaman reçel eskimemiş de oluyor aynı zamanda. Bu bittiğinde diğerini açıyorum. Her açtığımda kapağını açtığınız zaman bir mis gibi yeni yapılmış reçel kokusunu alıyorsunuz. Şimdi hepsini doldurayım. Evet, ayva reçelimiz bitti. Çok güzel oldu gerçekten. Harika oldu. Kokusu, rengi, e, kıvamıyla kavanozlara doldurdum. sekiz tane böyle küçük kavanoz. Şu an kavanozlar sıcak. E, tutamıyorum, size göstermek istiyorum. Ben böyle e, sıcak sıcak koyuyorum, ters çeviriyorum. Hem kapakları da tutmuş oluyor. E, açtığımız zaman da yeni yapılmış e, reçel gibi oluyor. Böyle bakın, böyle duracak. Soğuyana kadar böyle duracak. Ondan sonra kaldıracağız.
E, buzdolabında falan tutmamıza gerek yok. Normal e, herhangi bir tezgah altı dolapta durabilir. Evet arkadaşlarım, işte ayva reçelimin, e, portakal aromalı ayva reçelimin görüntüsü bu şekilde. Ayvalarımız böyle. Bakın, dağılmadan, parçalanmadan ve e, kıvamı da şu an daha hala ılık bu. Biraz daha soğuduğunda kıvamı daha da e, koyulmuş olacak. Çok güzel bir reçel kıvamı oldu. E, siz de ayva reçelinizi bir de böyle deneyin. E, yiyenler de siz de çok beğeneceksiniz. Tadına doyamayacaksınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. E, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. E, sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak kanalıma abone olmayı e, sakın unutmayın. Bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone ol butonunun yanında küçük bir zil var. E, eğer o zili açarsanız ben yeni bir video paylaştığımda hemen size bildirim gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. E, yine güzel, değişik ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.